Sana attım sesi.
Evet, Craft Rise bakımdayken oyundayız arkadaşlar. İnanamıyoruz yani.
Craft Rise'ı hacklediler. Bak ölümsüzüz ölümsüzüz.
Ya geri zekalı.
Ölümsüzlük hilesi.
Ya mal nasıl siz girdiniz ya?
Bak oyundayız biz.
He, kurucular orada.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bakın da şu an. Server bakın siz nasıl oyundasınız?
Bilmiyoruz kanka, işte oyunda kaldık. Oyundaydık, bir baktık oyundayız.
What the fuck?
Oğlum biz oyundayız.
Eksi 1 MS çok güzel.
Oh my god.
Ben kayıt açıyorum.
Kanka deep pizza.
Camtasia.
Kanka bug'da kaldık. Dragon'a birbirimize ne vurabiliyoruz ne edebiliyoruz.
Oha.
Bakın da şu an.
Sadece alev topu falan atabiliyoruz.
Digging Dolls gelecek.
Sen neredesin şu an yayında?
Elmas 3. Kanka oh my god.
Kanka yeni arkadaşlar yaptım.
Lan oyun bozuldu. Mouse hareket ettiriyorum imlecime.
Oğlum. Ha bu arada bak. Aa dur bekle, bu benim takım arkadaş.
Bakım çalışması. Bakım çalışması.
O kanka bakım kapandı mı?
Kapandı Craft Rise.
Kanka Craft Rise kapanmış.
Bugün açılmayacak.
Bugün açı. What the fuck?
Bir son he, yarın açılacak.
Yeah nigga.
What?
O da belli değil.
Lobi.
Yarın belki de açılmaz.
Kanka biz
Tamam
Lobi
şanslıyız ha.
atacak atacak.
çekmeyelim. Lobi çekmeyelim.
Atmaz.
Lobi çekmeyelim bak.
Craft Rise
Lobi çekmeyin.
Atar.
Aynen Craft Rise aynen.
hayatım Bug'da kalanları tek sohbetler
Kanka bak, kanka bak böyle kaplamış ya yatağını.
Lobi çek çabuk.
kaldırdılar.
Hayır hayır çekmem, hayır.
Adam mal adamı görsün belki.
Atacaklar zaten.
Oğlum bak lobi
Aynen.
Şu an bütün YouTuber'lar Craft Rise'da çalışıyor.
çekerseniz oyundan atar bence.
Bence de.
Bence de.
Moderatörler, modlar, şey mimarlar, Craft Rise.
Evet.
Oğlum biz şu an oyundayız.
Bütün hepsi içinde mi?
Herkes içinde herkes.
Lobiye döndüğün an yani görme ihtimali çok.
Harbiden herkes şu an çalışıyor.
Ama yazamazsın, hiçbir şey yapamazsın.
Hı.
Evet bak.
Discord grupları da kapandı.
Bak.
Aynen. O kanka Discord'ları niye kapandı lan?
Sohbet engeli yedi.
Hayır kapanmadı kapanmadı. Sohbeti kapat.
Kapanmadı.
Sohbet yani yapamazsın.
Sohbet engelleyememiş
Biz sonuncu geçiyoruz.
Sohbeti kapattı.
kanka.
Biz sonuncu geçiyoruz.
Sohbet edemiyorsun.
Kanka son önce geçeriz değil mi?
Ama şey
Geçeriz geçeriz.
Ben de geçeceğim.
yapıyorlar, yayın yapıyorlar şu an.
Bir ses. Kanka yarın olmaz büyük ihtimalle ya.
Yarın olur.
Vallahi.
Şey, bu sonmuş.
Ya kanka Kral benden taşak geçiyor.
Neyse Hamza geçer.
Ben tam film izledim, gireceğim oyuna, server gitti.
Ha,
Hiç oynayamadım bugün ya.
Bir şey diyeyim
Vallahi ya.
kanka var ya.
mi?
Ben sonuncu da
Ben şu an kapıya
Makroyla ne
çektim.
basarsam büyük ihtimal oyundan atacak.
güzel. Oğlum makroyla.
Kanka bak -1 misi.
-1 mi ise? Oh my god.
Oğlum Camtasia falan Türkiye'ye saldırı var. Böyle böyle abile Türkiye saldırı var.
Hayır oğlum saldırı falan yok bakımda mı?
Saldırı falan yok.
Yok yok biliyorum biliyorum
Oğlum
Bakımdaymış sunucu.
saldırı yok.
lobiye döndüğümüz zaman mimarlar, kurucular falan fistan hepsi şey lobide.
Aynen oğlum hepsi vardır. Oğlum Craft Rise
Hepsi var.
Bakayım deneyeceğim ben.
bakımda ve oyundayız lan.
Oy. İnşallah bizi sunucudan kicklemezler.
Bu sen misin? Sensin.
İnşallah.
Oğlum üstüne abi çok güzel lan.
Kanka saklanak mı? Kanka lobide saklanak gizli yer bırak şey aynı Orkun Işıtmak AVM'de gizlice bir gün geçirme challenge gibi bir şey yapak.
Aynen. Aynen.
<laughs> Yapabiliriz.
Oğlum ben
Yapabiliriz.
Craft Rise bakımda oğlum.
lobiye döndüm, beni oyundan attı. Bak sakın lobiye dönmeyin, beni oyundan attı.
Direkt oyundan mı atıyor?
Aynen.
Neyse.
Oğlum ilk defa böyle bir şey oluyor.
Oğlum çok güzel bir şey değil mi ya? Craft Rise bakımda ve oyundasın.
Zaman aşımına uğradı. Bak zaman aşımına uğradı.
Abi
Yeniden bağlan diyorum, yeni atıyor.
Craft Rise bakımda ve sen Bedwars girmişsin. Çok güzel bir şey.
Aynen.
Çok garip bir şey daha doğrusu.
Çok güzel, çok güzel. Adamları vuramıyoruz ya bir de.
Bu videoyu izleyenler inşallah bir abone olur, like atarlar. Hadi bakalım. Oğlum bu ne lan?
Videomu bırak. Ben bu çektiğim videoyu arkadaşıma atacağım oğlum.
Ben bu videoyu YouTube'a atacağım.
Allah YouTube'a atar.
Ha siktir bok.
YouTube'a at git Craft Rise falan etiketle bana atarlar büyük ihtimalle. Abi inşallah Deep Pizza oyundan çıkmaz ya. Deep Pizza oyundan çıkarsa oyun bitecek.
Aynen inşallah çıkmaz.
İnşallah. İnşallah çıkmaz.
Deep Pizza çıkarsan sen
Oğlum oh my god.
Oğlum düşünsene bir de RC kazanıyormuşuz.
<laughs> İmkansız.
Yok artık. 15 RC, 200 RC.
İmkansız lan.
Oy.
Oğlum ben direkt giderim R-VIP alırım.
Ben de.
Size. Oğlum şey bir de Dragon'a geliyoruz böyle Dragon bizi kesemiyor.
Kanka Dragon'dan sonra ne oluyor?
Oo. Keşke ona girseydik.
Kanka Dragon'da hayatta kalırsa ne oluyor?
Valla
Bir şey olmuyor.
Dragon'da hayatta kalma gibi bir ihtimalin yok diye biliyorum ben.
Sonsuza dek
Ben daha hayatımda hiç Dragon'u görmedim.
Bitmiyor Dragon. Dragon bitmiyor kanka. Kanka ben var ya bir sürü parkur geçtim. Dragon bitmiyor. Bitmiyor Dragon.
Dragon Escape demiyoruz kankam biz.
Aa ses gitti. Aa ne oluyor?
Yok kanka ses gitmedi, ben konuşmuyorum.
Hayır hayır, az önce blok koydum, blok yok oldu.
Yürü git.
Aa.
Aa, sunucuya bir şeyler oluyor. Oğlum laga giriyorsunuz.
Hacklendik arkadaşlar. Craft Rise ekledik. Biz çünkü hackers.
Aa acaba hile açsak şey mi olur? Hile açsak ban yer miyiz?
Onlar hile açıyorlar.
Çok merak ediyorum.
Ben şu an makro ile girdim oyunda.
Yeriz yeriz. Onlar hile açıyorlar. Ben makroyum zaten. Dermişim. Dermişim ama. Ben kendi emeğimle 16 GPS yapıyorum ulan.
Siktir lan.
Ben jitter click yapıyorum oğlum.
Hayır, kendi GPS'im, kendi GPS'ime.
Az kalsın.
Kardeşim ben direkt klik yapıyorum.
Az kalsın yanlışlıkla ayrıla tıklayacaktım.
Neye tıklayacaktın?
Ayrıla. Kapıya tıklayacaktım.
Oğlum öyle bir drag click yapıyorum ki artık GPS'le bitiren şabuğa.
Oğlum biz daha şu an oyundayız. Müzede mi kalıyoruz biz?
Onlar
Akşam 3'e kadar
sanırlar.
Oğlum çok
müzedeyiz.
Bıdı bıdı. Bıdı bıdı. Aha geldi geldi geldi.
Düşünsene. Oyun akşam 3'e kadar açık.
Geber lan. Bana vurma, bana vurma, bana vurma, geberiyorum. <laughs> 2 HP'm var, geberiyorum.
At at.
bir ölmedim amına. Sen demedim ha bu arada.
Lan gebereceğim.
Oğlum adam bize vuruyor.
Vallahi gebereceğim. Yemeliyim, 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 yemeliyim. Lan gebereceğim, atma, atma.
Oğlum kanka ye ye ye.
Atma, gebereceğim. <laughs> 2-3 canım var.
Harbi bir canı vardı.
Oğlum.
Kanka bu olay şeyden oldu.
Ne yapacaktım ben?
Herhalde. Bu körler vardı ya kanka, seni görmemişlerdi.
He.
Aynen onlar yüzünden, yeşiller yüzünden.
Ondan sonra aynen ya.
Ondan sonra olmaya başladı zaten.
Yeşiller.
Aynen. Ben birazdan herhalde kaydı kapatacağım ya. Çok uzun oldu.
Oğlum benim mouse böyle kendiliğinden falan dönüyordu. İlk başta şey bilgisayara virüs bulaştı diye düşündüm. Ama bulaşmadı.
Kanka mavi attım aşağı. Aa, atamadım ya.
Aga bu yak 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 yak.
Ah, düştüm.
Aşağı düştü. Ha ne? Oğlum yukarıya spawnlandın.
Ne? Oyun
Yukarıya
Hayır.
bozuldu.
Ben oh kanka son anda, son anda kanka, son anda.
spawnlandın. Oha ölmedi. Ölmedi.
Ben de ölmedim, son anda, son anda, son anda tutundum,
Ölünmezlik hilesi.
Oyun bozuldu.
son anda.
Oyun bozuldu.
Oğlum.
Ender Pearl attı oğlum, Ender Pearl. Ender Pearl.
Ender Pearl attım.
Oğlum oyun bozuldu bende.
Ben Ender Pearl atıp yukarı çıktım.
Sen neredesin?
Aa bende oyun bozuldu.
Vallahi son anda.
Aa galiba şeyden dolayı bozuldu.
Nasıl?
Şunu şuraya alayım da.
Oğlum çocuk benim oyunum bozuldu. Ya şu Deep Pizza öldürelim gidelim artık.
Harbi bu arada.
Aa yanlışlıkla çıkar bastım.
Oğlum.
Ananı.
Ya aga be.
Senin kafanı.
Ne?
Kanka ne oluyor, lobiye dön.
Lobideyim. Lobideyim.
Ya siktir. Siktir.
Bir dakika dur dur.
Ya he he oğlum.
Dur dur lobiye girebileceğim. Hadi gir. Hadi. Hadi oğlum.
Giremez giremez, sonra seni atacak, girmeyecek. Bende de oldu.
Yok yok, aynen giremeyeceksin.
Onları sen sevmiyorsun lan.
Allah'ım inşallah girerim. Hadi.
Allah'ım inşallah girer. Bu çocuğa.
Böyle mimarlar falan gelmiş. Diyor şunu şu yapalım falan. Aga bir şey
Ya.
X Kito falan gelmiş.
de mimarlar beni varsa mimar diyorum.
Zaman aşımına uğradı ya. Neyse
Şey
Bak
videomuzun bir
yöneticiler falan.
giremedin değil mi?
dahaki daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum girmedi ya.